Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar yine Brawl Stars'tayız ve Brawl Stars'ta yeni gelen kostümleri alacağız. Ve de bu yeni gelen Squad Busters yerine bir bakış atacağız. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Oyuna şöyle bir yer gelmiş. Yeni oyun diyor. Gördüğünüz gibi Squad Busters 29 Mayıs'ta globale çıkıyor. Tabi 29 Mayıs'ta ben askerde olabilirim. Globale çıktığına daha şahit olamadan gidebilirim buralardan. Çünkü şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi askerliğim 3 Mayıs'ta açıklanacakmış. Onu öğrendim. Ya 16 Mayıs'ta gideceğim ya da 27 Haziran ya da işte diğer tarih. Anladınız mı arkadaşlar? Belli olmaz. Belki de globale çıkmasına yetişebilirim. Küresel lansman ve ön kayıtlar başladı. Siz de ön kayıtları hemen hızlı bir şekilde olabiliyorsunuz. Ve bir tane rastgele star hediyesi açabiliyorsunuz. Şu anlık 1 milyona ulaşmış. Bence şu an 5 milyonu geçmiştir. Bu da yakında gelecektir. Ve Shelly kostümünü buradaki bilmem kaç milyon indirmede vereceklermiş. Yani bu biraz beni üzdü. Ben direkt bunu luck diye almak isterdim ama biraz bekleyeceğiz. Yani birkaç günde herhalde alırız diye düşünüyorum. O da iyidir arkadaşlar bence. Tabi bu 5 milyon, bu 50, bu 100 milyonsa yapamazlar bence. Neyse, çıkalım. Şimdi arkadaşlar dükkana geliyoruz. Dükkanda çok güzel bir kostüm var. Fakat ondan önce de arkadaşlar şunu da söyleyeyim, göstereyim hatta. 10.000 mücevher var. 10.000 mücevher. Yani bu ne demek? Kataloğa geliyorum. Katalogda destansı kostümlere gelelim. Bakın burada bal kabağı fenk, yani 149 elmas 5000 mücevhere alınıyor. 10.000 mücevher burada satılıyor desen 10.000 mücevher. Sağa geliyoruz. Yani 300 elmas. Şimdi 300 elmas şu an neredeyse 600-700 TL falan. O yüzden 200 TL gerçekten uygun. Hızlı bir şekilde gelelim buradan 200 TL verelim. Tamam diyoruz. Şimdi değil ve 10.000 mücevherimiz geldi. Mücevhere de ilk defa bu şekilde para verdim galiba. Tam emin değilim ama neyse, sonuçta ucuza geliyor arkadaşlar. Ucuza geldiği için her türlü alınır. Ve de burada yeni bir kostüm var. Perili Köşk 8 bit. Bu kostüm de gayet güzelmiş. Hem de 79 elmas. Yani 79 elmasa Perili Köşk 8 bit gayet iyi arkadaşlar. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Dükkana geliyorum. Bazıları bana yazmış katalogdan, abi sen enderleri tamamlamışsın ama süper enderleri daha tamamlayamamışsın demişler. Evet, ben normalde tamamlamıştım. Sonradan bir kostüm gelmiş burada. Ondan sonra yani 103 oldu. Ben baktıydım bir tane de, şu El Mayordomo. Yani bu kostüm ne ara geldi arkadaşlar, ben bilmiyorum. Şuna bak. Ya şu tipe bak ya. Bu daha yeni geldi herhalde. Bilen varsa yorumlara yazsın. Şimdi 79 elmasımız yok. 8 elmasım kalmış. O yüzden gelelim şuradan star hediyelerine. Benim burada gördüğünüz gibi elmaslarım var. Hızlı bir şekilde bunları alalım. Ne kadar elmasım var bilmiyorum. Şöyle kaç etti kardeşim? 58 yaptı. 68. Evet, 68 yine mi yetmiyor? Ve burada da bir tane efsane star hediyemiz var. Bakalım buradan ne geliyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bunu da açalım. Ve oha, o mu geldi?
El Mayordomo kostümü geldi arkadaşlar. Böyle şey çok iyi oldu. Vallahi maşallah, şimdi seç diyelim hatta. Başka arkadaşlar burada benim altınlarım var ve burada da bir tane kostümüm var. Bunu da alalım. Gençler, değişik bir kostüm. Gördüğünüz gibi bu da manyak ötesi bir kostüm. Morg Fenrir Buzz. Şimdi seç diyelim hatta onu da. Başka alacağım bir şey var mı? Diğer kostümleri aldım zaten. Ve bayağı bir kostümümüz oldu. Şimdi bizim dükkana geliyoruz. Katalogda süper enderlerimiz fullendi. Hem de bedavaya fullendi. Enderlerimiz zaten full. Efsanevilerimiz full. Gizemlerimiz daha 10 tane eksiğimiz var. Az kaldı. Bunları da fullleyeceğim. Destansılardan da şu an 106 tanemiz oldu. Bir de yeni gelen kostümü alacağız. Ama şu an elmasım yetmiyor. O yüzden birazcık elmas satın almam lazım. Evet, bir 80 TL arkadaşlar çekelim. Bir tıkla satın al. 80 TL iyidir. Evet, ödeme başarılı oldu. Şimdi 3 tane kostümümüz var yeni aldığımız. Onları deneyeceğiz. Neredesin Perili? Perili Köşk 8 bit. 79 elmasa. Bunu alıyorum ve Perili Köşkümüz geldi. Kardeşim benim. Evet, güzel. Fena değil açıkçası. Şimdi seç dedim hatta bunu da. Tamam. Şimdi gelen kostümü ilk önce bir alalım. Bu Primo'yu. El Primo'mu buradan seçtim. El Mayordomo. Bismillah diyoruz. Oyna kardeşim, hadi bakalım. Bakalım nasıl bir kostümmüş. Yani ucuza geldi. Hatta bedavaya geldi diyebiliriz. Şöyle kardeşim, yani çok şık duruyor açıkçası. Kardeşim yani beni eksi 10 yedim ya. Eksi 10 yedim. Bittiniz. Bittiniz oğlum. Geldim. Bekleyin. Ben direkt ortaya giriyorum. Abi beni direkt patates ettiler ya. Kostüme daha bakamadık. Kostüm şık görünüyordu. Shelly geldi bize atladı. Kötü oldu. Ben ne bileyim abi ya. 800 kupada Primo oynamadım ki. Eskiden oynamıştım tabi. Tamam, burada bir fight var. Aa, bunlar gitti. Maalesef. Bir ulti doldursaydım. Tamam kardeşim de yani yeter ama artık ya. Yeter ama artık. Ölüyorsun işte bak. Ölüyorsun. Ölüyorsun. Görmüyor musun? Adam ölüyor, hala bana saldırmaya çalışıyor ya. Şurada bir kit var kardeşim. Ben de bir ulti kast. Ya abi nasıl çıkış ya kardeşim. Neyse, savaşçılara geliyorum. Şimdi de bazımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle değişik manyak bir kostüm aldık. Seç diyelim. Tek hesaplaşma oyna kardeşim. Yani bari bunda bir win alalım. Ya Primo'da bir şey yapamıyorum abi. Tabi Primo'da benim ultim nasıl doldu kendi kendine onu anlamadım. Tam ona şaşırıyordum, öldüm. Neyse, sakinim baba. Yanlış aksesuarla girmişim maalesef. Beni bir salın. Bu arada kostüm yani hiç fena değil arkadaşlar. Şu arkadaşı hemen kestim ve bir daha ultim doldu. O iyi oldu da arkadaşlar. Yani ben enerji alamadım. Baya kötü oldu. Kostümümüzde canavar. Yani gerçekten canavar. Kardeşim hayırdır? Yani hayırdır yani illa keseyim mi? Az önce zaten bir kite öldüm. Kardeşim bak, ben bu kadar keskin görüşe sahibim. Haberin olsun. Şimdi hop kardeşim benim. Üçüncü kilme. Üçüncü kilme. Üçüncü kilme. Arkadaşlar üçüncü kilimiz de geldi. Hemence 800 kupadayız. Onu da hatırlatırım. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. Şu arkadaşı kesiyorum. Dördüncü kill. Hızlıca hızlıca alayım dedim arkadaşlar. Şöyle bir ultim de olsun. Seni de keseyim kardeşim. Beşinci kill. İlk maçın telafisi arkadaşlar.
Şu arkadaşı da hemen keselim. 6. kill. Beni kesme. Beni kesme oğlum bak. 7. killimi de alayım. Aga be. Lan be. Alırdık ha. Ya 7 kill alacaktım bir maçta. Rekor olacaktı ha. <laughs> Allah Allah. Neyse devam. Keşke alsaydık ya. Neyse yapacak bir şey yok. Adam beleşçi oldu ya. Savaşçılar gelelim buraya. Şimdi o en son kostümü alalım. 8 biti alıyorum. Abi 8 bitte ben nasıl oynayayım burada bilmiyorum açıkçası. Seç diyelim. Bence duo oynayalım. Yani çünkü burada solo yani pek bir imkanı yok gibi gözüküyor. Hadi bismillah. Tamam, yanımızda kit var, hiç fena değil. Ve bakalım kostüm. Yani çok garip bir kostüm. Ulan ben evim şu an ha. Gerçekten ben bir evim ama çok yavaşım. O yüzden işte burada abi beni kesiyorlar, evet. Gördüğünüz gibi. Ya abi üf, gerçekten 8 bit zor oynanan bir karakter ya. Carter kardeşim, onlar beni kesti. Oğlum kaç kaç, ne yapıyorsun? Şimdi ben de onları keseceğim. Kardeşim siz hayırdır? Ben o kadar yavaşım ki kaçamıyorum. Şuradan bir kutu var, onu kasılacaktım da işte adamlar geliyor. Sen onu kestin, çok iyi abi. Kostümde arkadaşlar açıkçası çok iyi değil ama o adamı öldürdüm ve ikinci olduk. Çok iyi abi, en azından biraz da olsa kupa aldık. Hacı biz onları kesemeyiz, öl bence. Biz onları nasıl keseceğiz abi? Sen benden ne bekliyorsun ya? Benden nasıl bir performans bekliyorsun? Şu arkadaşları ben nasıl keseyim? Adam beni ultisiyle öldürdü ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Devam diyelim. Yani denedik. Bütün karakterleri en azından denedik bir şekilde. Olduğu kadar diyelim arkadaşlar. Burada da stratejilerimiz var da bunları niye açalım bilmiyorum. Yani bir işe yaramaz yani açıkçası. Neyse arkadaşlar, yavaştan da bölümün sonuna gelelim. Şuradan bir önceki videoma gidebilirsiniz. Fena bir video değildi açıkçası ama siz bence bu videoyu izleyin. Squad Busters videom az izlendi. O videoyu bir izleyin. Ön yargılarınızdan bir kurtulun. Hadi kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.